Sağlık Bakanlığı Türkiye'nin ruh sağlığı haritasını çıkardı sayın seyirciler. Sonuç pek de iç açıcı değil. Özetle derdini söylemeyen Türk halkı derman bulamıyor. Bakanlığın tespit ettiği verilere göre her beş kişiden biri ruhsal sorun yaşıyor ama her altı hastadan sadece biri yardım alıyor.
Ruh sağlığı sorunlarının artması bir e, küresel bir kriz şeklinde gözüküyor. Buna Batı değerleri çözüm bulamıyor. Bunun için Doğu değerlerine ihtiyaç var.
Batı dünyasında baş gösteren ruh sağlığı sorunları değerlerinden gittikçe koptuğundan mıdır bilinmez ama Doğu'da da, dahası Türkiye'de de her geçen gün artıyor. Ruh sağlığı eylem planını açıklayan Sağlık Bakanlığı'nın raporuna göre psikolojimiz fena halde bozuk ama saklıyoruz. Verilere göre aslında Türkiye'de her beş kişiden biri ruhsal sorun yaşıyor.
Özellikle e, kadın e, cinsiyet olarak psikolojik sorundan daha iyi ifade ediyor. Erkekler bastırıyorlar. Yani yok sayıyorlar. Yani bir güçsüzlük, zayıflık olarak algıladıkları için e, gizli depresyon yaşıyorlar.
Yani kadınlar derdini anlatmakta daha rahat davranıyor. Erkeklerse karizmayı çizdirmemek için sorunlarını kendi dünyasına hapsediyor. Ve Türkiye'de ruhsal sorun yaşayan altı kişiden sadece biri uzmana başvuruyor.
Bu ölçülen altı kişiden biri buzdağının görülen kısmı, görülmeyen kısmı daha fazla. Ve bunlar daha çok iç hastalıklar uzmanına, aile hekimlerine gidiyorlar. Yani burada projede önemli olan aile hekimlerinin de bu konuda eğitilmesi.
Kendini bilgisayar ve internet dünyasına kaptıran çocuklar ve gençlere gelince her on çocuktan biri klinik düzeyde psikolojik sorun yaşıyor.
Şu anda gençlere biz zevkçiliği, e, tüketimi, e, hızlı yaşantıyı, lüks alışkanlıkları ego ideali olarak sunuyoruz. O genç e, bencilleşiyor. Yani bencilleşiyor ve konformist oluyor. Yani öyle oluşan bir e, psikolojik boşluk var.
Bakanlığın raporunda sevindiren bir sonuç da var. Avrupa ülkelerinde şizofren hastaların yaklaşık yüzde ellisi aileleriyle yaşarken Türkiye'de bu oranın yüzde doksan beşten fazla olduğu tahmin ediliyor.
Anadolu'da vardır. Her kasabanın bir akıl hastası vardır böyle. O kasaba herkes ona bir eline bir şey verir, harçlık verir. Onunla hoş tutar. Bu o toplum içerisinde barınıyor. Bu ideal olan bir şey. Türkiye bu konuda Avrupa'ya geçmiş demektir. Bu e, ama bunların takibinin yapılması, envanterinin tutulması gerekiyor.
Sağlık Bakanlığı'nın ruh sağlığı eylem planı hazır. iki bin on bir iki bin yirmi üç yılları arasını kapsayan plana göre artık Avrupa'nın bazı ülkelerindeki gibi Türkiye'de de toplum temelli ruh sağlığı modeli uygulanacak. Türkiye yüz ve üç yüz bin nüfustan oluşan coğrafi alanlara bölünerek toplam iki yüz otuz altı adet toplum ruh sağlığı merkezi açılacak. Türk halkına ise bu merkezlere gidip derdini anlatmak kalacak.